Su, ısı, ses, yangın yalıtımı sağlar. Sas izolasyon, Sas izolasyon. Su, ısı, ses, yangın yalıtımı sağlar. Sas izolasyon, Sas izolasyon.
Sas Mikrofiber'den nanokarbon mobil izolasyon sistemi. Bir taşla 5 kuş vurun. 5 özellikli su, ısı, ses, yangın, antibakteriyel özelliklerine sahip dünyanın tek kalıcı izolasyon ünvanı bizde. Uzun ömürlü 5 özellikli her türlü hava şartlarında zarar görmez. Yapımı 2 ve 3 aşamadan oluşur. Beton yüzey su ile yıkanmaz. Kuru temizlik ve izolasyon malzemesiyle yıkarcasına zeminin emilmesi sağlanır. Birinci işlemde beton içerisine 5,8 santim nüfuz ederek iki kat genişleyerek sertleşir, suyun görebildiği her yeri tıkar. Astım, bronşite neden olan bakterileri kalıcı olarak yok eder. Beton yüzeyinde zayıf, işlevini yitirmiş, yağ, toz gibi izolasyona zarar verecek parçaları tespit ederek zeminden koparır. İkinci işlem